Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Star Wars ikiye kaldığımız yerden, yani bir bölüm atlamış şekilde devam edeceğiz. Ama yeter dedim. Yani o kadar fazla bin kere kayıt çektim bununla alakalı ya. Binlerce basacağım valla. Gönderemem valla. Abi hepsini bastım. Bir sürü çünkü bir sürü lazım. Bir sürü lazım. Burada lazım şu. Dayanamıyorum. Yorum, bu orduyu nasıl yeneceğiz abi? Bu da bas abi bas. Bu da bastık. Ya bir tane daha bas abi. Tamam, iki Oz büyücüsü bize yeter. Çünkü bunlar Oz'la pek bir şey yapamıyor bu Oz büyücüleri. Saldırma değil de şey odaklı bir şey oldukları için. Büyücülerde de nefret ediyorum abi. Oz. Yeter dedim. Bu sefer de bitiremezsem artık oyunu tek başıma bitireceğim vallahi. Yeter la. Sparta, Sparta, Sparta. Dayanın, dayanın. elli dört saniye be. Yaktın oğlum bizim paçayı. Hemen şöyle ver ver ver. Bir sürü bir sürü bir sürü ver. İki tane daha bas. Oz büyücüsü de bir tane daha basılabilir aslında şu anda. Bu duruma göre son Oz büyücüsü daha basıyoruz. dört Oz büyücüsü bize anca yeter bu savaşta. Tamam. Şimdi bir tane daha buradan basıyoruz. Oğlum şu an bak bu hallere geliyorlarsa ben daha ne yapayım? Yedi. Merak etme, kamera yok ki. Şimdi pusuya geliyorlar. Saldıralım biz önden. Bizimkiler şu anda üç üç yiyor okları. Yani öldürüyoruz. Oz büyücüleri sayesinde. Oz. Ozlar abi. Oz büyücülerinden daha çok basmalıyız. Çok işimize yarayacak çünkü. Şurada Oz büyücü aşırı işimize yarıyor. Daha geri kaçamıyorlar. Ah, sıkıştılar. Aha. Oo, şu an nasıl bir şey oldu ben de anlamadım.
Ben okçu basam. Saattir yürümeye çalışıyor. Stick Her kral iyileştirme falan aldık. Ne oldu lan? Niye kaçtı bu? Yeni ordu toparlayacak. Yok, kaçtı. He, garip kaçtı. Kaçmasa.